Bu türkü de dilime dolandı.
Gülnaz kolay gelsin.
Sağ olasın.
Ama keşke bana bir sorsaydın ya.
Neyi soracağım?
Biz çamaşırları asmıyoruz.
Onu ben anladım zaten. Onu ben anladım çünkü kötü bir koku vardı çarşaflarda.
Ne kokusu?
Böyle ekşimtırak, rutubet gibi kötü bir koku.
Benim çarşaflarımda.
Ya bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıptır.
Ve senden öğreneceğime kanaat getirdin anladığım kadarıyla.
Ya tabii seve seve öğretirim ben sana. Bak şimdi, çamaşır güneşte kuruyacak. Tamam. Böyle sakız gibi asarsın efil efil. Biz Urfa'da avluya böyle asarız, o beyaz sabun kokusu her yeri sarar. Ben biraz da karbonat koyuyorum. Hadi bu sırrı da sana verdim, hadi.
Çok güzel söylüyorsun da yalnız burası Urfa değil. Yani burada bazı kurallar var. Komşular böyle bahçeye çamaşır asılmasından rahatsız olabilir.
Niye, pisler mi?
Hayır, görüntü kirliliğinden şikayet edebilirler.
Hasan Başkaya'nın evi olduğunu bilmiyorlar mı?
Biliyorlar.
Bence bilmiyorlar. Bilseler yemez, korkarlar.
Anladım. Peki sen gidene kadar böyle olsun, sonra şey yaparız. Yalnız bu arada bizim kurutma makinemiz de var, aklında bulunsun.
Ya sen anlamıyorsun, kokutuyor, kokutuyor.
Kokutuyor diyor, başka bir şey demiyor. Delirtecek beni.
Sen daha çok beklersin benim bitmemi. Bu gece uyumamışım, bu gece.
Alo Filiz. Gelmedin gene kahveye.
Nasıl geleyim abla Allah aşkına? Hasan'ın kız kardeşiyle uğraşıyorum.
Ne zaman dönüyor?
Ne bileyim ben. Kızını kursa yazdıracaktı. Ömer götürdü.
Ah iyi, hadi hayırlısı olsun.
Sen ne yaptın? Ayça nasıl?
Aman Ayça ne yapsın işte öyle bahçede. Garip garip hareketler yapıyor.
O ne demek öyle?
Ay ama ne bileyim Filiz, işte öyle ayağını ayırıyor, bacağını ayırıyor falan. Ay sorma canım çok sıkkın. Öyle deli deli konuşuyor kendi kendine.
Neyse bak ne diyeceğim. Akşam Ayça'yı da al bize yemeğe gelin. Kızlara da haber vereceğim.
Aa iyi vallahi çok iyi olur.
Hem konuşurum ben biraz onunla.
Ay Filiz konuş sen ondan konuş. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Kızım biz bundan baş edemeyiz buralarda.
Tamam peki hadi görüşürüz.